Değerli velilerim, şimdi bugün yeni bir konuya geçtik. Veri toplama ve tablo ile ilgili bir konu. Burada bilmemiz gereken iki tane şey var. Çetele tablosu ve sıklık tablosu. Çocuklar bu çetele ve sıklık tablosunu akıllarında daha iyi tutabilmeleri için çetele ç sesiyle başlıyor. Yani çizgi çizeceğiz. Burada çizgilerimiz 1, 2, 3, 4, 5. Sıklık tablosunda da sıklık tablosunun baş harfi S olduğu için sayı yani. Bu baş harfini mutlaka belirtin çünkü burada en fazla karşılaştığınız problem bunların birbirlerine karıştırmaları. Çetele dediği zaman mesela herhangi bir veri verip bunun çetele tablosunu yapın dediğim zaman çetele Ç ile başlıyor. O zaman çizgidir. Bakın değerli velilerim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 üstündeki çizgidir. 4 tane dik çizgi, bir tane yatay çizgi çizince 5 tane. Örneğin mesela diyelim ki kümesimizde tavuk sayısı 8'dir mesela. Tavuk 8. Bunun çetele tablosunu yaparken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 5 olmayana kadar üstündeki yatay çizgi çizilmeyecek. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diyelim ki horoz sayısı, tabii biz de burada horoz sayısı horoz 4 olsun mesela. Kümesimizdeki horoz sayısı 4 olsun. 1, 2, 3, 4 tane. 5'i olmayana kadar çizgi çizilmeyecek. Bu çok önemli değerli velim. Bunu mutlaka üzerinde durun. Çocuklar çok fazla karıştırıyorlar çünkü. Mesela diyelim ki horoz hindi diyelim. Hindi 6 tane diyelim. Hindi 6 tane. O zaman ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 tane olursa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8.
Şimdi sayı tablosuna geçelim. <clears throat> Mesela herhangi bir problem verip bunun sayı tablosunu çizin dediğim zaman <clears throat> çok basit. Yani pardon, sıklık tablosunu çizin dediğim zaman sıklık baş harfi S, o zaman ne oluyor? Sayı. Sayı olacak. Yani buradan bakacağız mesela. Bunu vermiş bize. Şu tabloyu bize vermiş diyelim. Şu sayıları belirtmemiş. Zaten normalde belirtilmiyor. Ben açıklamak için bunları yazdım. Normalde bu sayılar yok. Mesela tavuk yazar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman biz anlarız ki tavuğun 8 tane, tavuk 8 tanedir. Bu çetele tablosunun sıklık tablosunu yapalım mesela. O zaman sıklık dediği için nedir? Sayıdır. Bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman tavuk kaç tane? 8 tane. Tavuk 8. Bakalım horoz kaç tane? Bu sayıyı görme. Sayı normalde yok. Verilmiyor sayı. 1, 2, 3, 4. Horoz 4. Hindi kaç taneymiş? Hindi buradaki sayıyı görmüyoruz. Zaten verilmiyor. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman hindi 6 tane. Bu tablo bunun bir de grafiği var. Grafik daha sonra anlatayım. Önce bunu bir iyice kavrayalım. Kitaptaki problemi, kitapta bununla ilgili örnekleri çözelim. Daha sonra ben grafiği vereceğim. Çünkü grafikte sadece şekil var ama şekillerin bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, o kaç tane belirttiği o çok önemli. Burada bizim ısrarla üzerine duracağımız şey şudur. Burada normalde veya şunu verebilir mesela bize. Der ki yapma benimle. Burada mesela sayı tablosu verir. Bunun bize çetele tablosunu yapın der. Mesela bunun çetele tablosunu yine tekrardan yapalım. Tavuk yazalım. Kaç tane? 8 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Horoz 4 tane. Horoz 1, 2, 3, 4. Hindi 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 5'i mutlaka 4 tane dik çizgi, 5. Yatay çizgi çizince 5 olduğunu mutlaka iyice belirtelim değerli velilerim. Şimdi yeni ben size örnekler atacağım. Bizim kendi kitabımızda da var. Çetele Ç ile, sıklık S ile başlar.